Kuzey Marmara Otoyolu'nun Sakarya kesiminde tıra arkadan çarpan otomobildeki yabancı uyruklu bir kişi yaşamını yitirdi, iki kişi de yaralandı. Ahmet Sultan idaresindeki otomobil bir tıra otoyolun İstanbul istikameti Adapazarı ilçesi Budaklar mevkisinde arkadan çarptı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri otomobilde bulunan yabancı uyruklu bir kişinin hayatını kaybettiğini belirledi. Kazada yara alan sürücüyle otomobildeki diğer yolcu ilk müdahalenin ardından Yenikent Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Anadolu Otoyolu'nun Düzce geçişinde ise işçi taşıyan minibüsle otomobilin çarpışması sonucu 8 kişi yaralandı. Bölgede asfalt bakım çalışmaları yürüten firmanın işçilerini taşıyan Hacı Kulak'ın kullandığı minibüs, otoyolun İstanbul istikameti Gümüşova rampaları mevkisinde Barış Boztaş yönetimindeki otomobille çarpıştı. Kazada yara alan 8 kişi çevredeki hastanelere kaldırıldı. Otoyola devrilen minibüsü kaldırma çalışması sırasında trafik yaklaşık 45 dakika tek şeritten sağlandı.